Her yıl olduğu gibi bu yılda modanın kalbi yine İstanbul Fashion Week'te atıyor. Birçok tasarımcı ve modacının iki bin on dört iki bin on beş sonbahar kış koleksiyonu ile görücüye çıktığı organizasyonda cemiyet, iş ve moda dünyasının ünlü isimleri bu kez ünlü modacı Atıl Kutoğlu'nun defilesinde bir araya geldi. Yeni koleksiyonu ile görücüye çıkan ünlü modacının defilesine ilgi oldukça yoğundu. yirmi bir bayan, on dört erkek mankenden oluşan dev kadrosuyla konuklara muhteşem dakikalar yaşatan Kutoğlu defilesinde Köln'deki televizyon çekimlerini yarıda keserek bu defile için Türkiye'ye gelen Avusturyalı top model Larissa Marolt'a da yer verirken Londra'dan gelen siyahi manken Gina Adamu da podyumda boy gösterdi. Moda severlerin büyük bir doyuma ulaştığı Atıl Kutoğlu defilesi izleyenlerden büyük beğeni aldı.